Elmalıkent Mahallesi yirmi bir otuz sekiz ada bir parsel yapılan inşaat hakkında. Elmalıkent Mahallemiz Şehir Şehitler Parkı'nda Elmalıkent Mahalle Muhtarlığımız ve Ümraniye Belediyesi Samiha Ayverdi Gençlik ve Kültür Merkezimizin de bulunduğu spor alanı imar lejantlı diğer sokak ile Kermes Sokak birleşim noktasında iki bin otuz sekiz metrekare büyüklüğündeki yirmi bir iki bin yüz otuz sekiz ada bir parselde ekteki resimlerden de görüldüğü üzere inşaat çalışması devam etmektedir. Şantiye sahasında inşaatla ilgili herhangi bir künye bulunmamaktadır. Şantiye sahasında temel inşaatının tamamlandığı, kaba inşaatın devam ettiği görülen iki bin yüz otuz sekiz ada bir parseldeki inşaata istinaden aşağıdaki sorular hasıl olmuştur. Önergemizin belediye başkanlık makamına sevk edilerek tarafımıza yazılı bilgi verilmesini arz ederiz. bir. Elmalıkent Mahallesi iki bin yüz otuz sekiz ada bir parsel Ümraniye Belediye'miz dahil herhangi bir kamu kurumuna mı aittir? Eğer böyleyse bunlar hangi kurumlardır? iki. Söz konusu inşaat çalışmasına ait inşaat ruhsatı var mıdır? üç. Belirtilen parselde devam eden inşaat çalışmasına ait inşaat ruhsatı var ise hangi kurum veya kişilere aittir? dört. Belirtilen parselde devam eden inşaat çalışmasına ait inşaat ruhsatı varsa şantiye sahasına ilgili künye neden asılmamıştır? beş. Söz konusu inşaat çalışmasına ait inşaat ruhsatı var ise spor alanı imar lejantlı parseli Ümraniye Belediye'miz tarafından inşaat ruhsatı neden verilmiştir? altı. İnşaat çalışmasına ait inşaat ruhsatı yok ise Ümraniye Belediye'miz inşaat çalışmasına neden göz yummaktadır? Teşekkür ederim.